Köstebekgiller. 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 Köstebekgiller.
Çok tuhaf.
Neden daha önce buraya geleceğimizi söylemedin? Bu harika!
Harika mı değil mi? İçeri girince göreceğiz.
Efendim?
Harika diyorum. Gerçekten çok güzel. Hadi içeri girelim.
Evet, içeri girelim. <laughs>
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Parkımıza zevkler, sefalar getirdiniz. İbiş'le biraz eğlenmek ister misiniz? Ne dersiniz ha? <laughs>
Evet, evet, evet.
Dönme dolaplar, atlı karıncalar, buzlar ülkesi ve daha nicesi. Ama en eğlencelisi arkamdaki.
Ha, gondol yaşasın!
Buralarda küçük minik köstebekler gördünüz mü?
Caner! Dayın eğlenmeyi çok seviyor sanırım.
Neyse. Biz aynayı bulana kadar bu onu oyalar. Hadi gidelim. Atla kapşonuma.
Durun, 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 durun. Sır bilenin, soru çözenin. Sakın ha acele etmeyin. Doğru kapıyı bekleyin.
Hey, yeğenim! <laughs>
Bu adam bir şey mi demek istedi?
O adam değil. Kukla. Sadece birkaç tekerleme söyledi.
<laughs> Caner, uçan halıyı kaybettik.
Nasıl kaybettiniz ya?
Beni üstümden atıp hızla gitti.
Tamam, endişelenmeyin. Buralarda bir yerde olması lazım. Hadi dağılıp arayalım.
Biraz üşümek ister misiniz?
Teşekkürler.
Kartaneleri, çığlar, buzdan saçaklar hepsi buzlar ülkesinde.
Hey yeğenim. Burası çok eğlenceli bir yer. Sen de eğleniyor musun?
Hem de çok.
Görüşürüz.
Aynı zamanda dayın komik biri.
Doğal komik. Hatta organik.
<laughs> Ah, bu bizim süslüyle girdiğimiz labirente benziyor.
Uzay labirenti.
Uçan halı burada yok. Her yere baktım. Boşa vakit kaybetmeyin.
Hey yeğenim. Pamuk şeker ister misin?
Dayıcım.
Afiyet olsun.
Bu şekerlemeye bayıldım Frikocuğum.
Tamam. Şu atlı karıncayı da arayalım.
<laughs> Merhaba. Döndüm, başım döndü. Uçan halı burada yok.
Of. Peki nerede bu?
Şurada olabilir mi?
Aa, insanlar üşümesin diye oturma yerlerine halı bile koymuşlar. Harika! Aa, aa, aa. Ha? Bu biraz fazla yüksek olmadı mı? Hı? Daha da yüksek. Aa, daha da yüksek. Aa, aa, anneciğim, babacığım, ablacığım, enişteciğim, imdat! Aa, İmdat!
Tırnakları var upuzun, toprak altında yaşıyor. Hadi sana biraz daha ipucu, sebze meyve seviyor. Uzun uzun yollar aşıyor, toprağı eşeliyor. Benim yanıma gelmek için küçük delikler açıyor. Dostluk nedir biliyor, bana yardım bile ediyor. Gülüyor, güldürüyor, onu çok seviyorum. En yakın arkadaşım bir köstebek. Dostluğumuz onlarla hep böyle devam edecek. En yakın arkadaşım bir köstebek. Dostluğumuz onlarla hep böyle devam edecek.
Ay. Şükürler olsun durduk.
Buradaki her şey de dönüyor.
Hem de her şey. Ben de atlı karıncaya binmişim.
Halıyı bulabildiniz mi?
Ah, burada halı yok ne yazık ki. Gidebiliriz.
En iyisi siz kendinize gelene kadar bekleyelim.
Köstebekgiller.
Biz bu şeyin önünden geçmedik mi?
Demek ki bir tane daha var.
Tata! Aradım taradım yorulmadan yol aldım. Dere tepe düz gittim az gittim. Uz gittim aynaları merak edip gittim gittim çok gittim.
Aynalar. Evet. Aynalar nerede?
Önce sağına sonra soluna bak. İbiş demedi deme bir de arkana bak.
Onu bulduk galiba.
İmdat! İndirin beni! İmdat! Dön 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 dönme dolap. Bana garip bir şeyler oluyor sanırım. Neden her şeyden iki tane var? Midem de bulanıyor benim. Bu nasıl bir şeydi? Sanki uzaya çıktık. Böyle yükseklik olur mu? Dön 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 nereye kadar? Ben en iyisi gidip Caner'i bulayım.
Ne kadar çok ayna var. Acaba hangisi?
Ben bu aynalardan hiç hoşlanmadım.
Oh, <laughs> hey bana bakın. Ne kadar da güçlüyüm.
<laughs> Asıl bana bakın.
<laughs> Ay, çok komik görünüyorum. <laughs>
Hey yeğenim! Burada mıydın? Her yerde seni aradım. Aa, bu ne?
Aynalar hileli dayı. Korkmana gerek yok.
Aa, bakayım. Aa, gerçekten hileliymiş. Ha, çok sevdim ben burayı. Ha, dönme dolabın oturma yerinde de halı vardı.
Halı mı?
Hı hı, evet. Çok düşünceliler. Bizi üşütmemek için oturak yerine halı koymuşlar. Bu aynalar da çok eğlenceliymiş ya. Ah, şişko Çağlar. Güçlü Çağlar. Şişko Çağlar. <laughs>
Bir gün gerçek olur kurduğun hayaller. Masallar dinlersin ve birçok hikayeler. Sevgi, bağlılık, arkadaşlık, paylaşım varsa kötüler kaybeder, iyiler kazanır nasıl olsa, nasıl olsa. Köstebekgiller büyük bir ailedirler. Köstebekgiller paylaşmayı bilirler. Sevgi, mutluluk içinde birliktedirler. En küçüğünden büyüğüne çok sevimliler. Köstebekgiller, köstebekgiller.